Merhaba kankilerim, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir videoyla da karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Mega Kutu Darryl oyuna geldi ve Güç Ligi sezonu bitti. Yeni sezon geldi. Böyle şu anda yeni sezon gözükmüyor ama Güç Ligi de bitti arkadaşlar. Şimdi Mega Kutu Darryl geldiğine göre onu bir ilk önce alacağız. Sonra kaybetme ve kazanma animasyonlarına bakacağız. Oyunda nasıl duruyor, nasıl gözüküyor, onları inceleyeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber. Evet, şu anda Mega Kutu Darryl ve yeni rozet Darryl'in ve rozeti de gelmiş. Onları birlikte sizlerle birlikte alacağız. İlk önce rozeti alalım. Evet, Darryl'in rozeti açıldı. Evet arkadaşlar, basıyorum. Bastım. Evet, Çin'de birinci yıl dönümünüz diye Mega Kutu Darryl'i getirdiler. Bakalım Türkiye'de bir yıl olduktan sonra, pardon, Türkiye'de bakalım ne gibi şeyler getirecek Supercell Türkiye'de. Bu Çin'e özeldi, bakalım Türkiye özel neler getirecek, getirecek mi? Onlar inşallah getirirler. Ve Brawl Pass'in bitmesine son üç gün, günler kaldı bitmesine ve yeni karakterimizin Buzz'ın gelmesine günler kaldı. üç gün kaldı. Herkes merakla bekliyor. İlk önce bir Darryl'ı alalım, deneyelim. Kazanma ve kaybetme animasyonlarına bakalım. iki üç el oy atalım Darryl'la beraber. İlk önce bir rozetimi değiştirmek istiyorum. Zaten birinci bölmeye gelmiş rozeti. Çok iyi. Ve işte Mega Kutu Darryl çok iyi be. Bayağı iyi ya, bayağı iyi. Ben beğendim. Bayağı iyi. Seçiyoruz. Şuradan tek hesaplaşma diyoruz ve oyunumuza girelim bakalım. Oyunda nasıl gözüküyor? Kaybetme ve kazanma animasyonlarına bakacağız. İlk önce bayağı büyük bir karakter. Aa bak, bunda da var. Atışları aynı. Bayağı büyük duruyor. Bayağı büyük duruyor.
Şöyle bir yuvarlanmasını da göstereceğim. Şöyle gelelim. Adama yuvarlanacağım. Şurada yükler var, onları alalım. Bedava yük. Şöyle bir adam bulalım, üstüne yuvarlanalım. Şöyle yuvarlandım. Yuvarlanması bayağı, yuvarlaması da iyi. Mega kutunun yuvarlanacağı hiç aklıma gelmezdi. Ve kazanma animasyonu böyle kutunun içinden çıkıyor. Bakalım kaybetme animasyonu nasıl? Oyunda bayağı iyi duruyor. Şimdi kazanmaya bakacağız. Pardon, kaybetmeye bakacağız. Yine tek hesaplaşma dedim. Şurada da var. Beni bir öldürsün, bir kaybetme animasyonuna bakalım. Beni bir öldür. Hadi yaparsın. Bir kaybetme animasyonuna bakalım. Kutunun içine giriyor. Kazanırken kutunun içinden çıkıyor, kaybederken kutunun içine giriyor. Böyle bir karakter. Sadece bunu denemek için videoyu açtım. Sizlere de göstereyim dedim. Bayağı oyunda bayağı iyi duruyor. Çok iyi duruyor ya. Benim hoşuma gitti. Benim hoşuma gitti. Bundan sonra artık ödül vermeyecekler bedava. Çünkü en son buydu ve getirdiler rozetiyle beraber. Ama oyunda bayağı şık duruyor. Neyse arkadaşlar, ee, videoyu bunun için açtım. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.